Evet. Günaydın, geçmiş olsun.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz elhamdülillah çok iyiyiz. Şimdi veterinerden geldik. Barış'ın durumu iyi arkadaşlar. Kanı yükselmiş, tahlil yapıldı. Dikişleri alındı bugün Barış'ın. Yani bir tane böyle şöyle küçük bir demir verdi. 2 fıs sabah akşam yapacağız. Yani biraz daha çabuk toparlayabilmesi için. Yoksa yani Barış'ın durumu yani Allah'a şükür kanı 8'e yükselmiş arkadaşlar. 4'tü. Yani ameliyattan sonra bile yani. Yani elhamdülillah dikişlerinde de bir sıkıntı yok şimdilik. Yani iştahı da güzel. Yani genel durumu da iyi.
Bu fıs fıs demir için zannedersem biraz.
Aynen. Şöyle, şöyle arkadaşlar. Şöyle çok güzel oldu benim oğlum. Dikişleri de alınınca çok rahatladık. Çok rahatladık. Evet. Şuradan da kan alındı bir. Çok üzüldü kan alınırken ama olabilir öyle şeylerden. Evet. Evet. Arkadaşlar tüm hastalara gerçekten geçmiş olsun diliyoruz ya. Yani çok yani biz hayvanlara bile dayanamıyoruz. Yani insanların evladı yani böyle ne bileyim kardeşi, annesi, babası, amcası, teyzesi, evladı, yakını.
Kardeşi, annesi, babası.
Ya insan yani hani sonuçta hayvan, can. Yani gerçekten herkese geçmiş olsun, geçsin. Yani inşallah bizim gibi herkes sevinsin, mutlu olsun. Çünkü yani Barış bile iyi olduğunda biz mutlu olduk. Yani normalde bir kedi yani 7 yıldır beraberiz. Böyle bir bağımlılığımız var. Bir bağlılığımız var tabii ki, böyle bir alışkanlığımız var birbirimize. Çok şükür.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Yani çok şükür arkadaşlar ya. Elhamdülillah. Yani bugün Halil Bey de biraz rahatsız, midesini üşütmüş herhalde. Ona da nane limon yapıyoruz. Geçmiş olsun Halil Bey.
Teşekkür ederim.
Gel oğlum.
Sağ ol.
Gel.
Bizimki basit şeyler ya.
Gel anneciğim. Gel.
Allah.
Gel. Gel kuzum. Gel kuzum. Amcası hemen veteriner amcası tırnışlarını da kesiverdi. Duman abisi de geçmiş olsun dedi Duman kardeşi. Duman kardeşi hemen geçmiş olsun dedi, kafasını koydu tekrar uyudu. Çünkü uyuyabilir. Yarın köye gitmeyi düşünüyoruz. Yani inşallah bir sıkıntı olmazsa. Yani yeni yıla herhalde köyde gireceğiz. <laughs> Değil mi? Olabilir mi?
Olabilir. Benim işlerim de var köyde. Birkaç işim var.
Evet. Köyde de işlerimiz var. Yani öyle böyle kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Yani bayağı bir yani hani zor Demeyeyim ama sıkıntılı bir yani 3 hafta geçirdik. Yani sıkıntılı bir 3 hafta geçti yani çok şükür.
Ama nice nice hastalar var. Nice yakınlarımız var, duyduklarımız var.
Evet.
Onlara sabırlar diliyoruz.
Gerçekten şu anda yakın birkaç kişiden böyle hem beyin ölümü olan bir akrabamızı öğrendik.
Akrabamız sayılır.
2 gün önce bir yine annemin bir komşusunun vefat ettiğini öğrendik.
Köylümüz.
Yani Allah sabırlar versin ya. Yani gerçekten Allah gecinden versin.
Evet.
Yani ölüm kaçınılmaz da.
Evet.
Yani ama sağlıklı, sıhhatli yaşamayı nasip etsin Rabbim. Hastalık çok zor. Yani çok zor, çok sıkıntılı dönemler. Öyle arkadaşlar. Yani Allah herkese sağlık, sıhhat, afiyet versin. Yani yeni yılda da huzur, mutluluk, sağlık
Evet. Sağ olasın.
diliyoruz.
Teşekkür ederiz Hafızım.
Yani
Mazlumlara da kurtuluş versin.
evet.
Bütün herkese.
Öyle arkadaşlar.
Hadi hayırlı günler olsun bakalım.
Hayırlı günler olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Barış hoşça kalın de anneciğim.
Barış şu anda temizleniyor. Evet.
<laughs>